Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore serimizin kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi eski bölümden bir köylünün evine elimi koymuştum ve iki tane köylü tutmuştum. Birisi şurada, birisi de işte bu. Yorumlara baktım, yorumlara yazmışsınız ki bunun ismi Meşale ne olsun? Ne? Meşale ne mi? Sana gari buldum köylü gari. İşte o meşale ne var ya, sana halledeceğim. Neyse. Sen neredesin? Senin ismin de Kazıkçı Kemal olsun demişler. Bakalım. Artık sizin isminiz, onun ismi Meşale ne? Senin ismin Kazıkçı Kemal. Şimdi bakalım sen ne verecektin? Bakalım bir dakika. Bakmayalım. Bir günleri bildiğiniz gibi köylünün evine elimi koymuştum. Bugünleri kendi evimizi suyun üzerinde yapacağız arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bu serinin gelmesini istiyorsanız sizden tam tamına 10 like istiyorum arkadaşlar. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna başladık. Şimdi bakalım bu evde nelerimiz var. Ev yapmak için bir şeyimiz var mı? Şurada gördüğünüz gibi hiçbir şeyimiz var. Şurada bir tane zil var. Bu zili gördüm ve size diyorum. Zil şunu kırın.
Tabii efendim.
Şimdi 17 tane saman balyamız. Onu ne yapacağım bilmiyorum. Şimdi ben şuradan baltayı alayım. Ve evet, hiçbir şeyimiz yok. Çok güzel. Şimdi benim odun kırmam gerekiyor. Odun kırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 19 tane odun topladım. Bunu da baltalar için topladım. İşte benim evim nerede? Evim neredesin? Tek evimi bulamıyorum. İşte burada. Şimdi evime gidelim. Ve şuradan çevirelim. Lan çevril. Şöyle yapınca hepsi çevriliyordu sanırım. Hayır, çevrilmiyormuş. Hadi hadi.
Ve gördüğünüz gibi 64 ve 16 tane odunumuz oldu. Şimdi şuradan çubuklar nerede? Bayağı bir çubuk yapmamız gerekiyor. Ve şuradan balta yapacağız. Tahta balta. Evimiz için bayağı bir odun gerekiyor. Yer kaldı mı? Evet, yer kalmış. Şimdi envanterimizde şunlar gerekmiyor. Şu kalsın. Zombi falan görürsek savaşırız. Şunlar da kalsın. Onu da bırakalım. Şimdi gidelim ve bakalım orman nerede var. İşte orman. Hayır hayır, şaka yapıyorum. Şuradan kırmayacağım. Şimdi işte orman orada var. Büyük orman orada. Şimdi şuralardan bayağı bir odun kıracağım ve geleceğim. Bak seni yiyorum. Lan hiç umursamadı. Gel lan buraya. Bir dakika. Bana bak. Bana bak. Nerede benim bifteğim? Şuradan zombi sesi geldi. Zombi sesi geldi. Nereden geldi? Lan sana diyorum. Duymuyor musun? Al sen değil. 3 tane fazla sana. Al, 2 tane verdim. Sen beni umursamazsın ha? Neredesin? Gel lan buraya. Seni de arkadaşlarının yanına göndereceğim. Ve gönderdim. Lan. Şuraya kedi düşmüş. Bu da kahramanlık etmek istemiş. Şimdi ikinizi de kurtaracağım buradan. İlk önce seni.
Senin kafanı
Arkadaşlar köylüyü kurtardım. Şunu kurtarmadım. Şimdi sen gel. Şimdi gel şuraya. Şimdi seni de... Lan ben hapsoldum. Gel şöyle. Gel. Gel lan. Lan. Sen gelmedin öyle mi? Seni kurtarmıyorum. Sen kal şurada.
Başaramadık abi. Neyi baş?
Arkadaşlar şu ormanın topladığım odunlar tam tamına 2 stek ve 42 tane odun ve tam tamına 23 tane falan çıktı. Ben çok hayırsever olduğum için şunları şimdi bir yere ekeceğim ve şuradan orman yapacağım. Yeşillik yani. Nereye yapsam acaba?
Şuraya yapacağım. Her yere ekeceğim. Büyürlerse büyürler, büyümezlerse büyümezler. Şöyle. Ve oldu. Gördüğünüz gibi şuraya orman olacak ve şunları da keseceğim. Arkadaş şurada mızraklı bir arkadaş gördüm. Şimdi bir dakika. Şunu öldüreyim. Bakın mızrakı düşecek mi? Mızraklı arkadaştan mızrağı düşmedi. Zombi eti düştü. Şunu ne yapacağım ben? Şu zombinin etini alayım da yeriz. Evet arkadaşlar, evimi şuraya yapmaya karar verdim. Tam tamına gördüğünüz gibi şu kadar tahtam ve şurada da var. Bu odunları ise evimin yanlarına koyacağım. Şimdi evimin ilk odun tahtalarını koyuyorum. Şimdi şöyle olacak. Şimdi eğilmemiz gerekiyor. Şöyle koymamız için.
2,000 years later.
Şuradan tahtaları koyarız. İçeriden geçeriz. Şimdi koyalım. Bir dakika, yanlış koydum. Şuradan elini bakayım nereden ne kadar uzun. Şuraya kadar. Şimdi şunu da şuraya kadar gidelim. Git git git. Hızlı. Çok uzun yaptık. Sonra şunu da ısıtalım. Bir blok daha. Bitti. Şimdi şuradan şu tarafa gideceğim. Şöyle olacak. Büyük bir ev yapmayı düşünüyorum. Onu koyamadım. Lan. Sanırım bir eksiklik oldu. Şimdi düzeltiyorum. Ben bunu tahmin etmemiştim. Ama sorun yok. Şunu biraz uzun yapabiliriz. Bakayım. Mükemmel bir atlayış.
Mükemmel bir atlayış.
<laughs> Şimdi şuraya da zıplayalım ve gidelim. En iyisini yapalım. Doğru gidirsem iyi olur. Şimdi bir dakika. Gidelim. Evimi çok büyük yapmak istemiyorum. Hem de yalnız oynadığım için hiç arkadaşım yok.
Söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
Şimdi bir dakika, sanırım bir blok kaldı. Evet, işte böyle. Şimdi şu tarafa böyle.
Şunu kıralım. İşte böyle olacak. Şuradan gideceğiz. Şimdi şunları koyalım. Şimdi şundan koyalım. Daha güzel olsun diye. Şimdi gidelim gidelim. Ve yine şundan koyalım. İkili ikili koyuyorum ki güzel olmazsa değişebilirim. Bakayım. Bu kadar büyüklük yeter. Bu ev bana yeter. Şimdi şöyle ve şöyle. Şunu kıralım. Hayır, tahta. Hiç unutmayacağım tahta. Tahta gitti. Şimdi sanırım evet, şu tarafa. Ve şundan. Şimdi şu tarafa geçtim ve şu tarafı yapmaya çalışıyorum. Evimizi yapalım ve köylerden elimizi çekelim. Sanırım akşam da oluyor. Gidip uyumalıyım. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi odun koyalım. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen gidip uyuyayım. Uyudum geldim. Şöyle 3 tane blok da koyayım ve şuranın büyük olduğunu fark ettim. Şimdi gidip oraları kırıp geliyorum.
2000 years later.
Gördüğünüz gibi şuraları kırdım. Şuraya bakmayın, blokları toplamaya cüret etmedim. Zombiler yoksa beni yerdi. Zaten zombiler buraya basmış. FBI gibi. Şimdi ölmek istemiyorum. Ölürsem çok kötü olur. İkinci bölümden çok iyi atladım. Şu tarafa çıktım. Evimizin olduğu bölgeler bitiyor ve son blok ve bitti. Evimiz çok büyük değil ya. Bana yeter. Size bilmiyorum da bana yeter burası. Şimdi ikinci temele geçelim. Gördüğünüz gibi ikinci bloklara geçtik arkadaşlar. Şimdi şuraları tamamlayayım. Yüksekliği 6 blok olur. İkinci bloklar bitiyor arkadaşlar. Ve bitirdim. Ve şuralara da koyalım. Şuraya kapı koyarız. İşte şöyle.
Evet, şöyle şuralarda çit koyacağız arkadaşlar. Bu odundan kalmadı. O yüzden gidip uyuyalım ve şu köylerden biraz odun çalalım. Ev güzel ya. Şu evden odunları toplayabileceğiz. Sanırım ev sizin de. Hiçbir şey yok ya. Sizin evinizi daha güzel eve çevireceğim. Şu evin bazı yerlerini yağmaladım ve tam tamına 42 tane odun çıktı. Şimdi gidelim bakalım, yetmezse gelip şunlardan da toplarız. İşte şuralardan toplarız. Blokları da koymaya başladık arkadaşlar. Şimdi şuraları 6 blok yüksekliğinde, bir dakika. Şurada 3 değil mi? Bir dakika. 4, 5. 5 yeter ya arkadaşlar. 5 blok yüksekliğinde yapacağım şuranı. Arkadaşlar gördüm ki birbiri olmuyor. Ben de 2-2 yapmaya karar verdim. 2-2 bloklar koyuyorum ve yapıyorum. Şimdi sanırım bir dakika bakayım. Bir dakika. Ben evet, şuraya şunları da ikili yapalım. Ve blok koyma bitiyor. Yetmedi, gidip toplayıp geliyorum. Bu evde olmayacak. Ben ormandan toplayıp geliyorum. Orman gerek yok. Şurada ağaçlarımız büyümüş. Onlardan toplayayım. Geliyorum. Bak, seni yiyorum. Çok lezzetlisin. Sen ister misin? Al. Senin olsun. Ye. Sen bana umursamazsın ha. Gel lan buraya. Evet, çok güzel. Yeni eviniz nasıl? Beğendiniz mi? Ha? Beğenmediniz mi? Gel lan buraya. Sen dönmek ister misin? Beğendin mi? Bakalım ne veriyorsun? Beğendin mi sen? Sen kitaplık veriyorsun diye seni öldüreceğim. Evet, çok beğenmişler. Ben de onlara teşekkür ettim arkadaşlar. Arkadaşlar blokları yüksekliğini yaptım. Böyle gözüküyor. Şimdi ise yeri yapacağım. Ben çok zeki olduğum için gittim tahtaları meşe basamak yaptım. Böylece böyle gözüküyor. Tam blok gibi gözükebiliyor. Gördüğünüz gibi yer yaptım ve odunları şöyle yaptım. Şimdi sadece bir tane çatısı kaldı. Çatısını da yapım geliyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çatını da bitirdik. Ben çatını bitirirken evi de bitireyim dedim ve şöyle çitler koydum şuraya, bir dakika. Şuraya gördüğünüz gibi. Ve içeri gidelim. Gördüğünüz gibi şurada ve kapılarımız var. Ve içerisi de şöyle gözüküyor. Şimdilik sade gözükebilir ama gelecek bölümlerde daha güzel yapabiliriz içerisini. Ve ikinci katı da yapabiliriz. Tablolar ekleyebiliriz. Siz like atarsanız 3. bölümde gelir. Evet arkadaşlar, ikinci bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde de evimizi yaptık. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız ve bu serinin gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın ve sizden tam tamına 10 like istiyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.